Uzun yıllardır yetiştirdiği öğrencilerine iş imkanı sağlayarak hem güzellik uzmanı hem de kuaför yetiştiren Estel World Eğitim Merkezi mezunlarını vermeye devam ediyor. Yeni dönem kayıtlarının başladığını duyuran firmanın yöneticisi Saniye Ünal, meslek sahibi olmak isteyen kadınlara seslenerek yeni başlayacak kurslara katılmak için çağrıda bulundu.
Estel World Eğitim ve Güzellik Merkezi Direktörü Saniye Ünal'la birlikteyiz efendim. Hemen yanımızda da yine bu salonda kuaför arkadaşımız Akif Arslan bizlerle birlikte. Onunla birazdan konuşacağız ama Saniye Hanım, sizinle başlayalım. Sizin eğitimleriniz devam ediyor. Mezunlar da vereceksiniz önümüzdeki günlerde sanırım. İsterseniz bu kurslarla başlayalım. Sonrasında yine yeniliklerle devam edelim.
Evet, kurslarımız şu anda devam etmekte. Bu pandemiden dolayı birazcık uzadı. Fakat 11. ayın ilk haftası bizim kurslarımız bitiyor. Yeni dönemimizde kısmet olursa 11. ayın ikinci haftası yeni dönem başlıyor. Tabii bu zaman zarfında kayıtlarımız başladı. Yani sınırlı ve kısıtlı sayıda almak zorundayız. Onun için biraz acele edersek daha iyi olacak diye düşünüyorum.
Evet. Kurslardan bahsedelim birazcık. Şimdi arkada kuaförlük kursu var. Bununla birlikte yine güzellik eğitimleriniz de kurslarınızda devam ediyor. Birçok kişiye de iş imkanı sağlıyorsunuz. Bunları hep yayınlarımızda söylüyorduk zaten.
Evet, gördüğünüz gibi zaten bizim aynı zamanda kuaförlük de eğitimlerimiz var. Kuaförlük eğitimlerimizde level 2 ile level 3'ü veriyoruz. Onların daha dönemi biraz daha uzun sürecek. Çünkü onlar da biraz geç başlandığından dolayı. Ama güzellik üzerindeki eğitimlerimiz level 2, level 3 ve level 4 veriyoruz. Bunların içerisinde 6 ay hemen hemen bir eğitimimiz var. Haftada 2 gün, pazartesi ve salı sabah saat 10'da akşam 5'e kadar. Verdiğimiz bu diplomalar NVQ, VTCT onaylıdır ve iş açma hakkına sahipsiniz, çalışma hakkına sahipsiniz. Zaten bizim yaklaşık 15-16 arkadaş var, çalışan arkadaşlarımız. Bunlar hepsi benim öğrencilerim. Beraber çalışıyoruz. Kısmet olursa iş açtıkları zaman yardımcı oluyorum. Kendilerine verebileceğim bilgilerin hepsini verebiliyorum. Ve birçok öğrencimiz kendini iş açtı. Bunu da gururla burada söyleyebilirim size.
Buradan mezun olanlar, değil mi? Klinik açtılar kendilerine. Şu an güzellik uzmanı olarak devam ediyorlar.
Aynen, güzellik uzmanı olarak devam ediyorlar. Kendilerine özel ekstradan eğitim alanlar, öğretmenlik belgesini alanlar bile oldu bizde. Onlar kendilerine tekrar yer açtılar. Eğitimlere gidiyorlar. Gerek saç üzerine, gerek güzellik üzerine. Ben eminim ki güzel şeyler, daha çok güzel şeyler olacak diye düşünüyorum.
Evet efendim. Tabii bir de bu kursların şöyle bir özelliği var. Türkçe Veriliyor olması önemli bir avantaj sanırım, değil mi?
Bizde iki tane öğretmen var. Bir tanesi Türkçe, bir tanesi de İngilizce konuşuyor. Hem İngilizce bilmeyenlere Türkçe olarak anlatıyoruz. İngilizce bilenlere de zaten İngiliz hocamız her şeyi detaylı bir şekilde anlatıyor. Dolayısıyla yani biz her kitleye, her yaşa uygun koşullarda dersler verebiliyoruz.
Evet, eğitimler bu şekilde devam ediyor dediniz. Sizlere zaten ulaştıklarında yeni kayıtlar için de daha detaylı bilgi alabilirler. Kuaförlük bölümünde de hemen yanımızda Akif Bey, değil mi?
Evet.
Artık buraya gelenler Akif Bey'in ellerinden mi saçlarını yaptıracaklar?
Evet, Akif Bey yılların kuaförü. Beraber çalışıyoruz şu anda. Zaten Akif Bey size detaylı olan bilgileri kendisi verecek. Evet. Bu arada ben sadece şunu söylemek istiyorum. Gerek kuaför bölümünde randevu almak isteyenler, gerekse eğitimden alakalı randevu almak isteyenler Estel World'un herhangi bir şubesine gelebilir. Telefon numarasını verebilirim. 0208 804 55 50'de bize ulaşabilirler.
Evet efendim. Yeni kayıt yaptırmak isteyenler. Akif Bey, siz tabii ki uzun yıllardır Londra'da yaşıyorsunuz, değil mi?
20 yıldır Londra'dayım. 33 yıldır kuaförlük yapıyorum. 10 yıl önce yine Hertford Road'daydım. Tekrar döndüm 10 yıl sonra Saniye Hanım'ın sayesinde. Artık burada hizmet vereceğim. Tanıdıklarıma, müşterilerime, sevenlerime.
Yeni bir üründen bahsetmiştiniz ama neydi tam olarak o?
Yeni bir ürünümüz var. Powerplex. Ölü saçlar. Şimdi biliyorsunuz bayanlar evde saçlarını daha çok yaptıkları için yıpratıyorlar tabii, tecrübeli olmadıkları için. Biz o yanan saçları %100 mesela yanan saçları 3 bakımda, 4 bakımda %80, %90 eski haline çevirebiliyoruz. Natürel haline getirebiliyoruz. Bunu denedik müşterilerimizin üstünde. Hatta Saniye Hanım'da da deniyoruz şu anda.
Ben çok başarılı bir ürün.
Ve çok çok çok
Öyle mi?
Gerçekten.
Zaten saçlarınız parlıyor Saniye Hanım.
Evet, teşekkür ederim.
çok çok güzel bir sonuç aldık. İnşallah gelen müşterilerimizi de uygulayacağız. Onlar da çok memnun kalacaklar. Fiyatlarımız çok uygun.
Onu soracaktım yani.
Yeniyim burada. Yeni olduğum için fiyatlarımız çok uygun. Randevu yapabilirler. Extension'ımız var. Highlights yapıyoruz. Keratin bakımı yapıyoruz. Botoks bakımı yapıyoruz. Kesimlerimiz, fönlerimiz, çeşitlerimiz zaten var. Onları söylemeye gerek yok. Gelen insanlar onu yaptırıyorlar. Buradayım. 10 yıl sonra döndüm Hertford Road'a. Müşterilerimi beklerim.
Evet, Estevolt'la beraber umarım uzun yıllar hedeflerimiz var. Bir şeyler yapacağımıza eminim.
Estel World Eğitim ve Güzellik Merkezi Estetisyenlik Eğitmeni Arzu Kazankıran şimdi bizlerle birlikte. Siz efendim burada Türkçe olan güzellik eğitimini veriyorsunuz, değil mi?
Evet. Merhabalar herkese öncelikle. Burada birçok Türk vatandaşımız var biliyoruz ve bu alanda İngilizceye çok hakim olamayan ama anatomisini ve bütün praktisleri Türkçe'de öğrenmek isteyen bütün öğrenci adaylarımıza elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Eğitimlerimiz genellikle 6 ay sürüyor ve eğitimler içerisinde Level 2, Level 3, Level 4 gibi diplomalarımız mevcut.
İsteyen, başvuran öğrencilerimiz bu belgelerle kendi iş yerlerini açıp rahatlıkla çalışabiliyorlar.
Evet. Bu noktada da mezunlarınızı sanırım önümüzdeki günlerde vermiş olacaksınız.
Evet, bir grubumuz şu anda bitiyor. Malumunuz pandemiden dolayı biraz aksadı. Ama grubumuz bitmek üzere. 11. ayın ikinci haftasında yeni grubumuz başlıyor. Tabii çok talep olduğu için kontenjanımız da sınırlı. Konuşmak isteyen, bu konuyla ilgili bilgi almak isteyen herkesi okulumuza bekliyoruz. Bir kahvemizi içer, sohbet ederiz.
Evet, çok teşekkür ederiz. Önümüzdeki haftada efendim özellikle eğitimin de verdikleriniz kurslardan daha detaylı bilgiler vereceğiz herhalde.
Evet.
Sağ olun.
Çok teşekkürler, sağ olun.